Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber un çorbası tarifini yapacağım. Öncelikle yarım su bardağı sıvı yağımı tencereme alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı nane ve bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberimi alarak ocağımın altını yakıyorum. Yağım güzelce kızdı. Şimdi üzerine bir buçuk yemek kaşığı un ekleyip unu güzelce kokusu çıkıncaya kadar kavuracağım. Şimdi tencereme iki yemek kaşığı salçamı alıyorum. Salçamı da güzelce kavuruyorum. Salçamı da güzelce kavurduktan sonra üzerine bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Şimdi kaynattığım suyumu çorbama yavaş yavaş yediriyorum. Karıştıra karıştıra ki çorba topak topak olmasın.
Çorba kaynamaya başladı. Toplamda beş buçuk su bardağı kaynamış su ilave ettim. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Çorbamı yaklaşık orta ateşte on beş dakika boyunca kaynatacağım. Çorbam on dakika boyunca kaynadı. Şimdi altını kapatıyorum. Salçalı un çorbamız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.